Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, sizlerle bugün Kafa Topu 2 oynuyoruz. Bugün burada öyle arkadaşlar. Arkadaşlar görüntülenme çok az alınıyor. Bak video atmak istemiyorum böyle uzun video falan. Yani gerçekten görüntülenme az alınıyor. Arkadaşlar yani. Emin olun ben de video atmak istiyorum ama görüntülenme çok az alınıyor. Bir görüntü, 2, 3, 3 de kalıyor yani. Böyle görüntülenme 400, 500 olursa söz veriyorum size bir sürü video atacağım. Karakterlere bastık ya. Yani görüntülenme çok olsun yani 500, 400, 1000 yani bir sürü görüntülenme olsun. Abone olun. Yani. Arkadaşlar yani. 3 görüntülenmede kalıyor yani. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlayalım. Allah belanı be. Allah'ım ya. Abi yapma be. Gol. Ne oldu? Allah'ım ya. Vurdu Ronaldo. Ronaldo vurdu, direkt oldu. Vurdu, gol oldu. <laughs> Vurdu Ronaldo, gol oluyor. Olmadı ama. Oldu. Kendi kalesine vurdu. <laughs> Salak. Allah belanı, ne oluyor lan? Ödüm koptu lan. Sen kimsin lan bana gol atacaksın? Ha sen Ronaldo mu? Messi misin sen? Oğlum sana ya abi. Dur ya. Bu ne? De, sanki şey götünden ayağa kalıyoruz ya. Al abi ya. Vurdu, gol oldu be. Bu adam oynamayı bilmiyor ya. Sanırım. Manyak lan bu adam. <laughs> Lan. Salak lan bu adam. Vallahi bilmiyor oynamayı. Allah'ım. Vurdu. Ronaldo vurdu. Muslera kurtaracak. Ronaldo vuruyor. Ronaldo. Ronaldo Allah'ım ya. Bir oluyor, bir ben alıyorum. Hadi. Hadi. Vurdu hadi be. Hadi. Adamsın lan kafatka. Ah be. Arkadaşlar PUBG Mobile şeyler de gelecek. Videolar da gelecek PUBG Mobile falan. İzlersiniz. Burada ah be, kafa yetişmedi. Salak bu adama. Minecraft da gelecek tabii ki de ama siz görüntülenme alırsınız. Çok izlenme olursa yani. Olur. Nasıl gol be? Hadi alın seni. Aha 10'a 9 yendik. Bir sayıyla öndeyiz.
Of arkadaşlar 2 dakika şu reklam bitsin geliyorum. Geldim arkadaşlar, reklam bitti. Şöyle bir oynaya diyelim. Tipe bak. Tövbe. Salak. Ne oluyor lan? Aa ben salak dedim kendime, tövbe. Ben şu solda sanıyorum kendimi. Yemin ettim ha. Kendimi solda sanıyorum. Oo. Vurdu. Ronaldo. Vurdu abi. Proyuz abi bu oyunda ya. Vurdu. Vurdu. Vurdu kafayı. Vurdu kafayı. Hadi. Hadi. Gol. İşte bu. Vur abi, hayır ya. Hadi. Salak kendisine vurdu. <laughs> Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Vur lan hadi. Hadi. Vurdu. Lan ah be. Vurdu. Vurdu. Gol oldu. Gol hadi. Ağlama ama gol attı lan. Ben ne diyorum? Ben de dondu ya adam. Ben diyorum nerede? Soldaymış adam. Ben sağdaymışım. Ben dondurdum adamı. Nerede olduğunu bilmiyorum. Evet, kazandık. Güzel video atıyorum ha. Ben bile izliyorum yani videolarımı. Videolarımı. Arkadaşlar 2 dakika reklam çıktı, hemen bir ara ver şey. Arkadaşlar geldim. Ne oluyor lan? Hangisi açalım?
Tamam. Oyna diyelim yine. Arkadaşlar video atmak istiyorum ama siz izletmiyorsunuz ki yani izlemiyoruz, bir şey yapmıyoruz. 3 görüntülenme oluyor. Lan? Ana! Niye oldu? Hayırdır abi? Buna kanar mıyız bir daha biz? Aa, erken sıkladık hadi. Ronaldo vuruyor. Muslera kurtarıyor ve Ronaldo atıyor. İşte bu. İkili muhteşem ikili. Hadi. Hadi bakalım. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Manyak lan bu adam. Ah. Hadi bakayım. İşte bu Ronaldo atıyor. Hadi. Vurdu. Vurdu hadi. Bakalım. Gol gol gol. Sustuk lan bir ara. Hadi. Lan sustum var ya. Sessizlik oldu arkadaşlar, farkındayım. Bir ara oyunu konsantrasyon olmaya çalışıyorum. Konsantrasyon olmaya çalışıyorum da. Saat kaç? Öyle. Ya ooo saate bakarken oldu ya. Sonra iki yaparsam güzel olur. Oy 8 oluyor vallahi. Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı ve beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorum yapmayı da unutmayınız. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. İzleyin bak bu videoyu, çok güzel. Görüşürüz.